Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri. Her hafta cuma akşamları mezunlar köşemizdesiniz. Biliyorsunuz kanalımız açık öğretim dünyası ile ilgili tüm bilgileri paylaşıyoruz ama cuma akşamları mezunlar köşemizde açık öğretim dünyasının dışına çıkıyoruz. Bugünkü konumuz K P S S. Aramızda K P S S'ye birkaç sefer girmiş arkadaşlarımız var ama hiç daha K P S S'ye girmemiş, henüz birinci sınıfta, ikinci sınıfta ve son sınıfta olan arkadaşlarımız çok. Onlar için şöyle K P S S ile ilgili genel bilgileri vereceğim. Ama bunun dışında bütün sorularınızı da her zaman olduğu gibi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ekranımıza yansıtıyorum arkadaşlar. Şimdi K P S S dediğimiz zaman biliyorsunuz kamu personeli seçme sınavı. Devlet memuru olmak isteyen arkadaşlar öğretmeninden hemşiresine kadar, avukatına kadar, sağlık teknisyeninizden aklınıza gelebilecek her türlü devletle ilgili meslek dallarında K P S S sınavına girmeniz gerekiyor. Şimdi K P S S'de A grubu, B grubu, Ö A B T, D H B T sınavları var arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak bakarsak. Şimdi devlet memuru olmak için arkadaşlar genel olarak A grubu ve B grubu sınavlarımız var. Birazdan daha detaylı bilgi vereceğim. A grubu lisansla ilgili, B grubu hem ön lisans hem lisans hem de orta öğretim mezunu arkadaşlarımız için olan sınavlar şeklinde diyebilirim. Ö A B T de öğretmen olmak isteyenler için ayrıyetten girecekleri sınav var. Birazdan hepsini detaylandıracağım. D H B T de Diyanet'te din hizmetleri ile ilgili çalışmak isteyen arkadaşlarımızın katılması gereken sınavlar diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle ikinci maddeye baktığımızda geçerlilik süresi diyoruz. Hem şöyle bölümleri tanıyalım. Arkadaşlar A grubu sınavları her yıl yapılıyor. Lisans bölümü sadece lisans mezunu arkadaşlarımız ya da mezun olmak üzere üçüncü sınıfta dördüncü sınıftaki arkadaşlarımız katılabiliyor arkadaşlar. Her yıl yapılıyor ama iki yıl geçerlidir. Sadece öğretmenlik için bir yıl geçerlidir. Yani siz her yıl genel kültür, genel yetenek sınavına giriyorsunuz. Öğretmen olmak için bir de diğer sınavlarınız var. Onların detayları gelecek. Şimdi lisans mezunları A grubu sınavında bir normal genel kültür, genel yetenek sınavına giriyor. Bir de alan sınavlarına giriyor arkadaşlar. Bu sınavlar dediğim gibi her yıl oluyor. Şöyle genel olarak bakarsak bakın kaymakamlık, müfettiş, uzman, kontrolör, yardımcı kadrolar A grubu kadrolarında merkezi yerleştirme yapılmaz demiş. Yani A grubu kadrolarında ayrıyetten normal lisans sınavınıza giriyorsunuz. Genel kültür, genel yetenek, alan sınavınıza giriyorsunuz. Detayları vereceğim dediğim gibi. Alan sınavlarına girdikten sonra devletin çeşitli uygun kurumlarına başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Birazdan B grubunda da Ö S Y M tercih yaparak atama işlemini gerçekleştiriyor. Bu kadrolara seçim yapılırken belirlenen K P S S puanı üstünde alan adaylar daha sonra ilgili kurumların yapacağı sınavlar yazılı veya sözlü demiş tutulur. Bu cümleler arkadaşlar K P S S kılavuzundan aldım. Bu kadrolara genellikle İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilimler Fakültesi, Hukuk Fakültesi mezunları başvurabilir. Bazen diğer bakanlıklar ve kuruluşlarda az sayıda olsa da mühendislik, fen edebiyat fakülteleri mezunları arasında A grubundan alabilir. Sadece lisans mezunlarını kapsar. A grubu ve öğretmenlik sınavları her yıl yapılır. Bu puanlar iki yıl, öğretmenler için bir yıl geçerlidir.
Şimdi bizi daha çok ilgilendiren sınav arkadaşlar B grubu. Hem orta öğretim, orta öğretim dediğimiz lise ve dengi meslek lisesi, düz lise, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi mezunları. Bunun dışında ön lisans yani iki yıllık mezunlar ve lisans dört yıllık mezunlar. Buradan bu sınavların sonucunda ÖSYM'den tercih yaparak, yani ÖSYM sizi önce sınav alacak, daha sonra tercih yaparak bir yere atanacaksınız. Asıl büyük ilgi B grubu sınavlarına oluyor ve bu B grubu sınavları arkadaşlar iki yılda bir oluyor. iki bin yirmi iki yılında yapıldı. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi altı, iki bin yirmi sekiz şeklinde yapılacak. iki yıl boyunca geçerli. Ne diyor bakın, kılavuzdan aldığım gene bilgi. A grubu kadrolar dışında kalan kadrolardır. Mühendislik, tekniker, teknisyen, memur, psikolog, mimar, veteriner, hemşire ve benzeri tüm kadrolar merkezi yerleştirmeyle ÖSYM tarafından yerleştirme yapılır. Lisans, ön lisans, orta öğretim mezunu adaylar, orta öğretim dediği lise biliyorsunuz. B grubu sınavlarını iki yılda çift yıllarda yapılır. Sınav puanları bir sonraki K P S S'ye kadar iki yıl geçerlidir. A ve B grubu kadrolarına başvuracak adayların yaş, cinsiyet, sağlık, askerlik, sicil, eğitim, yabancı dil ve benzeri genel ve özel şartları taşıması gerekir. Tercih yapacağınız zaman tercih kılavuzuyla ilgili gene ben mezunlar köşesinde daha detaylı videolarım devam eder arkadaşlar. Eğer siz bu tarz videolar istiyorsanız dediğim gibi mezunlar köşesi sadece açık öğretim dışında olan bir bölüm. Tabii mezun olduğunuz zaman artık atama da çok önemli bir şart olarak geliyor. Şimdi arkadaşlar mezun olmadan başvuru yapabilir miyim? Şimdi burada dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde ön lisans mezunları işte mezun olmadan başvurabilirsiniz. Atama olacağı zaman elinizde diplomanız olması lazım. Yani sınava gireceği zaman mezun olmanız ya da mezuniyet aşamasında olmanız yeterli. Ama hem ön lisans hem lisans mezunlarında karışıyor iş. Arkadaşlar ön lisans mezunusunuz, lisanstan da mezun olmak üzeresiniz. Karar vermeniz lazım. Birisini seçmeniz lazım. Ya ön lisanstan gireceksiniz ya da lisanstan gireceksiniz. İkisini birden seçemiyorsunuz. Lisans mezunu olana kadar ön lisanstan atama yapabilirsiniz, tercih yapabilirsiniz. Ama lisans mezunu olduktan sonra artık lisans mezunları için olan K P S S sınavlarına girip oradan atamaya devam etmeniz gerekiyor. Hem ön lisans hem de lisansa devam eden arkadaşlar buna dikkat etsin arkadaşlar. Kimler sınava girecek demişiz. Biraz önce de söylediğim gibi orta öğretim mezunları, lise ve dengi, meslek lisesi, ticaret lisesi, İmam Hatip Lisesi mezunları orta öğretim sınavlarına her iki yılda bir olan K P S S B grubu arkadaşlar. Onun dışında ön lisans ve lisans mezunları girecek. Şimdi sınavlarda kaç soru var ve kaç dakika? Genel kültür, genel yetenek sınavına bütün adaylar giriyor. Bu sınavda yüz yirmi tane soru oluyor. Bakın ekranda notlarımı da aldım. yüz yirmi soru oluyor. yüz otuz dakika sürüyor. Bu genel kültürde altmış tane soru, genel yetenekte de altmış tane soru oluyor. Genel yetenekte otuz Türkçe, otuz matematik. Genel kültürde de ekrandan takip edersiniz. Tarihte yirmi sekiz yirmi dokuz soru, coğrafya on sekiz, Vatandaşlık bilgisi dokuz, güncel bilgilerde altı tane soru geliyor arkadaşlar. Unutmayın, genel kültür, genel yetenek sınavına herkes giriyor. Peki hangi konulardan çıkacak? Bu da önemli çünkü siz neye göre çalışacaksınız? İnternetten ya da çeşitli yazılı kaynaklardan, kitaplardan, testlerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Konuları da takip ederseniz sizler için daha iyi olur. Şimdi öncelikle tablo birde K P S S'de uygulanacak testlerin kapsamları demişim. Sayfa kılavuzda sayfa kırk sekiz. Ben bu iki bin yirmi iki kılavuzun arkadaşlar, iki bin yirmi üç kılavuzu da var ama biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında B grubu sınavları olmayacak. iki bin yirmi dörtte olacak. iki bin yirmi iki kılavuzunu açıp oradan değerlendirdim. Bakın sınavda uygulanacak testler. Şimdi genel kültür, genel yetenekten yüz yirmi soru, yüz otuz dakika süre verilmiş. Eğitim bilimleri, eğitim bilimleri dediği arkadaşlar öğretmen olmak isteyen arkadaşlar genel kültür, genel yeteneği hepsi girecek. Hepimiz gireceğiz. Eğitim bilimlerinde seksen soru var. yüz dakika öğretmen adayları, öğretmen olmak isteyen adaylar eğitim bilimlerine girecek. Ayrıyeten A grubunda bakın alan bilgisi sınavları var demiştik. Onlar da genel kültür, genel yeteneğe girecekler. Ekstra mezuniyetlerine göre işletme, muhasebe, istatistik, hukuk, kamu yönetimi, iktisat, maliye, uluslararası ilişkiler ve çalışma ekonomisi ile ilgili kırkar dakikalık ve ellişer, kırkar soruluk ellişer dakikalık kendi mezuniyet alanlarına uygun şekilde alan bilgisi sınavına girip K P S S A grubundan ayrıyetten devlet kurumlarına başvuru yapabilecekler. Şimdi öğretmenlik alan bilgisi testinde de öğretmen olmak için ekrana yansıttım. Daha detaylı çok rahat bunları Google'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi bölümü arkadaşlarla birlikte toplam on sekiz ama din kültürü ve İmam Hatip'i aynı meslek grubu sayarsak on yedi tane ayrı meslek grubu bu sınava girecek. Mesela felsefe mezunusun. Bakın burada felsefe yok. Felsefe mezunları sadece genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerine girecek. Ö A B T yani öğretmenlik alan bilgisi testine girmeyecek arkadaşlar. Bir de Diyanet hizmetlerinde, Diyanet işlerinde işte imam, vaiz, müezzin ve çeşitli işte Kur'an kursu eğitmeni gibi görev almak isteyen arkadaşlar D H B T yani Din Hizmetleri Alan Bilgisi testi de kırk sorudan oluşan altmış dakikalık bir sınav daha almaları gerekiyor arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar yine kılavuzdan sayfa kırk sekiz video açıklamalarında kılavuzun linkini paylaşırım. Bu kılavuzun sayfa kırk sekizinde K P S S uygulanacak testlerin kapsamları. Yani siz K P S S'ye hazırlanacaksınız ama ön lisans mezunusun, açık öğretim mezunusun. K P S S'de ön lisans K P S S B grubunda genel yetenek ve genel kültür sınavına girmeniz gerekiyor. Biraz önce söyledim altmış artı altmış, yüz yirmi soru, yüz otuz dakika var. Şimdi genel yetenekte arkadaşlar altmış soruda bakın sözel bölümde sözel akıl, akıl yürütme, muhakeme becerileri, dil bilgisi ve yazım kuralları, ölçme ve yöne, yönelik sorulardan oluşacaktır diyor. Ekrandan takip edersiniz.
Sayısal bölümde ise sayısal ve mantık akıl yürütme, muhakeme becerilerini ölçmeye yönelik sorulardan oluşacaktır diyor. Şimdi genel kültürde ise altmış soru genel yetenek demiştik, sözel sayısal altmış tane de genel kültür. Bakın tarih, Türkiye coğrafyası, temel yurttaşlık bilgisi, şurada yüzdelik dilimler, yani kaçar tane soruya ağırlıklarını görebiliyorsunuz. Temel yurttaşlık bilgisi, Türkiye ve dünya ile ilgili genel kültürel ve güncel sosyoekonomik konular demiş. Eğitim bilimleri, öğretmen olmak isteyen arkadaşların konularını ekrandan takip ediyorsunuz. Öğretmenlik alan bilgisi, işte matematik öğretmeniyseniz matematikle ilgili, edebiyat öğretmeniyseniz edebiyatla ilgili konular gelecek. Bu kamu yönetimi de K P S S A grubuna girecek olan her yıl yapılan lisans mezunu arkadaşlar için kamu yönetimi, hukuk, iktisat, işletme, maliye gibi alan bilgisi sınavına da girebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada daha detayları tablolardan inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar genel olarak böyle K P S S'de A grubu, B grubu var. Açık öğretim öğrencileri genelde yüzde doksan K P S S B grubunu takip ederler. iki yılda bir olur. Önümüzde çok değerli iki bin yirmi dört yılı sınavları var arkadaşlar. O zamana kadar mezun olmaya çalışın. Mezun arkadaşlar ciddi bir şekilde kılavuzları inceleyip konu ağırlıklarına göre çalışmalarına devam etsinler. Tüm bunların dışında sorularınız olursa devam edeceğiz arkadaşlar. Yardımcı olurum kanalımda. Mezunlar bölümünde açık öğretim dışındayız. Açık öğretim dışındaki konular, konu önerilerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.